Gelelim kurbanın kesilmesine ve kurban üzerinde tasarruf etmeye. Kurban üzerinde eğer koyunsa, keçi ise ancak onun üzerinde kaç kişi tasarruf edebilir? Bir kişi. Ceddinize rahmet. Sığır ve deve ise manda, öküz, inek, camuz yani sığır neyse, bir de deve ise bunlar üzerinde kaç kişi tasarruf edebilir? Yedi kişi. Sekiz olamaz. Allah sınırlamış. Yediyi geçmeyeceksin. Yediden başka olur mu? Yediye kadar hangi rakam olsa olur. Bir, iki, üç, dört, birin ikiden farkı yok, ikinin birden farkı yok, üçün beşten, beşin dörtten hiç farkı yok. Burada rakam oyunu yapmayalım. Hocam beş ortak oluyormuş da altı olmuyormuş. Hangi cahil söylüyor? Altının ne günahı var? İmanın şartı altı. Altı kötü olsa imanın şartı altı olmaz. Ya bu millet niye bu kadar basit şeylerle uğraşıyor anlamıyorum ki yani. Yediye kadar yani azamiyi söylemiş. Yediyi geçmeyeceksin.
Hocam bazı cahiller de e, ilk kesmede koç kesecek diye falan.
Yok yok, koç kesme yahut koyun kesme şartı yok. Yeter ki yeter ki bir yaşını ikmal etmiş olan koyun.
Hocalara böyle danışıyorlar.
Bir yaşını ikmal etmiş olması şartı var. Başka bir şey yok. Efendim boynuzlusu da, boynuzsuzu da, koçu da, koyunu da. Ama peygamberimize tıp, tıpatıp benzemek istiyorsan, peygamber koçtan başka bir şey kesmemiş. Koç, o sünnette koç var. Ama koyun, o bir sınır yok yani bir şart yok. Şart yok. Şurada bir kardeşimiz sormuş.